Arkadaşlar biliyor musunuz Aras her yeri dağıttı. Bakar mısınız şu evin haline? Ben şimdi bu evi nasıl toplayacağım? Kızıyor bana. Benim sana kızmam gerekiyor Aras. Ama Aras'ın burada çok güzel bir alışveriş sepeti var.
Abi, bak abi.
Bakkal abiye gidelim mi? Sepetini al da bakkal abiye gidelim o zaman oğlum. Ne dersin? Aras'ın çok güzel bir alışveriş sepeti var. İçine topları mı doldursak Aras, ne yapsak?
Bak. Bak.
Tamam, şapkan yere düşmüş ama şapkanı yerden alır mısın?
Bak.
Bakkal abiye gideceksin tamam ama şapkanı yerden al bir tane. Kirlenmesin bak. Bak kirlenmesin, düşmüş oraya. Evet. Aa, bakkal abiye gitmek istiyor. Babası ağlıyor ama Aras.
Hmm.
Şapkasını giydirecek misin?
Evet.
Bak.
Bakayım.
Abi.
Ay çok güzel oldun sen Aras. Çok yakıştı oğluma benim. Ne kadar güzel. Aa, ayıcık şapkası mı o?
Bak abi.
Evet oğlum.
Bak.
Evet oğlum bakkal abi.
Aras ayıcık şapkası. Biz bıcı bıcı yaptık biliyor musunuz? Abileri, ablaları, arkadaşları.
Bak. Bak.
Aras bıcı bıcı yaptı.
Bak. Bak. Abi.
Aras beni de böyle her yerimi ıslattı ama banyoda değil mi ya? Her yerimi su yaptı ya. Ben
Bak abi.
her yerimi ıslattın.
Bak abi.
Aman aman Allah'ım. Ay.
Bak abi.
Aras ben senin çekmecendeki toplarla oynayacağım. Sen ağlamaya devam et. Ben bunlarla oynayabilir miyim? Aa, sarısı var. Ne oldu aşkım? Düşmüş mü? Arkada top varmış. Aman Allah'ım, o topu nasıl alabiliriz acaba? Bence şöyle bir şey yapalım Aras. Buradaki alışveriş sepetini alalım. Tamam mı? Bu sepetin içine bütün topları dolduralım. Ne dersin? Hadi bakalım açıyoruz. Aa, bir de Aras'ın orada e, alet çantası var değil mi babası?
Evet.
Alet çantasını da verir misin? Onun da içine toplar doldurabiliriz biz. Çok güzel rengarenk.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Al götür oğlum annene ver.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır.
Çantanı aç göster bakalım nasıl açıyorsun.
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam. Açabilir misin çantanı?
Hayır.
İstemiyor musun? <laughs> Hayır. <laughs> Aa, Aras açmayacakmış. Aa. <laughs> Görün. Ya. Aras, hadi çantanı aç ve içindekileri bize göster oğlum.
<laughs> Bir şey olur mu ki? Ne olacak canım? Sonuçta değil mi oğlum? Açabilir. Aç bakalım Aras. Hadi çantanın içine neler var? Saçlarını geriye atar mısın? Yüzünü göremiyoruz aşkım. At şöyle saçlarını eline geriye. Şöyle yap. Hmm, ay çok da güzel saçlarım var benim diye havana at oğlum. Arkanı dön, saçlarını gösterelim arkadaşlarına. Ne kadar çok uzamış. Dön arkanı görsünler Aras. Bıcı bıcı yaptık biz, mis gibiyiz. Bakın arkadaşlar, Aras'ın saçları çok uzadı. Mis gibi kokusu geliyor mu? Yeni bıcı bıcı yaptı. Aa, balon mu çıktı oradan? Vay canına, babası balonu şişirir misin?
Tabii şişiririm.
Hadi ama.
Niye şişirmeyeyim?
Şişir balonu. Şişir Aras.
Kendisi demiyor ama ben şişireyim mi oğlum?
Aras, Aras. Hayır, şişiremiyor. Çünkü onun nefesi yetmiyor. Çok bebek çünkü o daha çok küçük.
Ver bana istersen oğlum.
Hadi bakalım, şişirebilecek misin? Saçlarını birazdan toplayalım değil mi Aras? Böyle gözümüzün önüne geliyor. Göremiyoruz. Olmadı, şişiremedin balonu. Haydi babası sen şişir. Babası performansın düşmüş. Diyet sana yaramıyor. <laughs>
Ver oğlum.
Babası bir halsiz. <laughs> Diyette arkadaşlar babası, o yüzden biraz böyle yorgun. Hadi babası biraz balonu şişir.
Ver aşkım, ver şişireyim.
Topla kendini. Evet hadi.
Ver oğlum. Ver.
Hadi ver baba şişirsin. Ver şişirsin babası. Hadi şişir. Üfle oğlum. Yapamadın, olmadı. Olmadı Aras. Hadi bir tane. Şişirebilirsin. Çantanı aç, çantanın içinde neler var göster Aras. Hadi ama. Ayıcık Bombo merak ediyor, çantanı aç. Evet. Ayıcık Bombo görmek istiyor. Bakalım neler varmış bu alet çantasının içinde. Neler var oğlum, neler koydun içine sen? Ay, kapakları mı açılıyor? Çok güzel. Harika. Vay canına. Buradan da aç bakalım. Aferin benim oğluma, bak nasıl beceriyor. Aç bakalım aşkım. Aç bakalım bir tanem.
Orası buradan açılır Aras. Böyle bak oğlum. Çek elini. Böyle. Tamam. Şimdi açabilirsin.
Evet, aç bakalım. Harika. Evet. Evet Aras, bekliyorum. Aç bakalım. Wow, bunun içine biz penseler, tornavidalar, matkaplar mı koyacağız oğlum? İçinden bir de kitap çıktı. Çok güzelmiş. Aa, boş.
Bagabi.
Telefonla mı konuşuyorsun sen? <laughs> Ama o telefon değil ki Aras, çok komik bir çocuksun sen.
Bagabi.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Bagabi.
Alo bakkal abi.
Aras'cığım.
Aa.
Beni mi arıyorsun sen bakayım?
Ayıcık.
Bagabi.
Hmm.
Ayıcık bomba gelmiş oğlum.
Ben burada biraz oturmak istiyorum.
Bagabi.
Aa, nereye girdi ayıcık bomba bak. Bak nerede, bak bak ayıcık nerede?
Baga.
Çok komik. Çok komik değil mi? Ne işi var burada ayıcığın Aras? Çok güzel görünüyor ayıcık burada, çok rahat gibi.
Nene, nene, nene.
Nenni yapsın değil mi oğlum? Peki biz acıktık mı? Hadi birazcık biz mama yiyelim. Ne dersin Aras? Ben sana mama getireyim mi? Şöyle güzel güzel yemeğimizi yiyelim bir tane. Mama acıktın mı aşkım? Tamam, öpücük at arkadaşlarına, bay bay yap. Hı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz şimdi mama yiyeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın da Aras. Bay bay de.
Bagabi.
Hoşçakalın.
Bagabi.
Bak.
Allah.
<laughs> Alo bakkal abisi, biz geliyoruz. Hadi gidiyoruz biz. Bay bay.